Merhaba arkadaşlar, yirmi bir Eylül Perşembe iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan futbol, süper banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat yirmi ikide Avrupa Ligi'nde West Ham'la T S C karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak West Ham oynadığı en son karşılaşmada Manchester City'ye üç bir yenilip Luton'u iki bir yenmişti. Brighton'u üç bir, Chelsea aynı skorla üç bir yenmiş, Bournemouth'la ise bir bir berabere kalmıştı. T S C'nin form durumuna baktığımızda Strada'yı dört bir, Radnik'i bir sıfır, Novi Belgrad'ı bir sıfır, Javor'u üç sıfır yenmiş, Braga'yı ise dört bir mağlup olmuştu T S C. West Ham'la T S C arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Saat yirmi ikide Avrupa Ligi'nde Olympiakos'ta Freiburg karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Olympiakos oynadığı en son karşılaşmada Lamia'yı dört sıfır, Čukarički'yi üç sıfır, Atromitos'u dört sıfır, Čukarički'yi kendi evinde üç bir, Panserraikos'u ise iki sıfırlık skorla mağlup etmişti. Freiburg'un form durumuna baktığımızda Dortmund'a dört iki kaybetmiş, Karlsruher'i bir sıfır yenmişti, Stuttgart'a beş sıfır mağlup olmuş, Werder Bremen'i bir sıfır, Hoffenheim'i ise iki bir mağlup etmişti Freiburg. Olympiakos'la Freiburg arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı iki buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer Picks yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça